Geçen biri sordu, dedi ki hocam dedi konuşuyorsunuz, bir sürü insanlar sizi takip ediyor. Çok böyle takdir ediyorlar, sizi anlatıyorlar sağda solda. Efendim mesela birbirlerine sizin videolarınızı falan gönderiyorlar. Siz bundan korkmuyor musunuz? Yani manevi yönden, nefsani yönden bir ucub, bir kibir, bir gurur gibi bir şeyden korkmuyor musunuz? Dedim ki Şeyh Abdurrahman Etahi, Kaddesallahu, yani bu yolun piridir. Bizim bu kolumuzun piri Şeyh Abdurrahman Etahi'dir. Şeyh Abdurrahman Etahi vakti zamanında benim dedemi terbiye etmiş. Öyle bir terbiye etmiş ki dedim, onun torunlarına da o terbiye yerleşmiş elhamdülillah. Rabbime şükürler olsun. İster 100 milyon insan gelsin beni dinlesin. Hiç benimle ilgisi yok, ben bunu biliyorum. Bu benim damarlarıma, kanıma Allah-u Teala'ya hamdolsun. Rabbime şükürler olsun. O dedemizin bereketidir. Şeyh Abdülkadir Hezani'nin bereketidir ki kaddesolsun. Biz de o kapılar kapanmış elhamdülillah. Ben kendimden bir şey bilmiyorum. Olmadığını biliyorum.